Ya arkadaş beni niye burada tutuyorsunuz? Benim bir şeyim yok da.
Siz nereden biliyorsunuz? Doktor musunuz? Pusat Bey, tetkikleriniz ciğerlerinizin hasar gördüğünü söylüyor.
Tamam da ayakta tedavi olayım Hüsnü.
Mümkünatı yok. Değil ayağa kalkmak, yerinizden kıpırdayamazsınız. Bir müddeti aşan oksijensiz kalma halinde akciğerler ciddi zarar görür. Siz de bugün bu talihsizliği tecrübe ettiniz. Dinlenmeniz ve tedavi olmanız lazım.
Ya bırak Hüsnü, kalkacağım.
Ha, Pusat Bey
Bırak.
Sakin olun Pusat
Ya
lütfen durun.
Bey.
bırak kalkacağım Hüsnü, bir
Durun, durun,
Lütfen.
şeyim yok ya.
durun.
Yat yattığın yerde. Kalkacakmış.
İyice tembihleyin Zülfikar Bey. Hiç söz dinlemiyor.
Geçmemiş olsun Pusat'ım.
Sağ ol Zülfikar ağa.
Şimdi nasılsın?
İyiyim.
Daha iyi olacaksın inşallah. Bir de söz dinlesen.
Tamam Zülfikar ağa. Bir hata ettim. Ama izin ver de hatamı telafi edeyim.
Nasıl olacakmış o?
Çıkar beni buradan, abiye yardım edeyim.
Ya sabır ya Allah. Bak hala ne diyor. Ben de akıllandın sandım ha.
Ya Zülfikar ağa, duramam ben böyle. Ölürüm de. Çıkmam lazım.
Çıkmayacaksın. Bundan böyle abinin sözünden çıkmayacaksın.
Siz girmeyin. Durun. Ben buradayım. Bir şeye ihtiyacınız olursa seslenmeniz yeter.
Geçmiş olsun.
Geçti gitti çok şükür.
Tilkiye bulaştığını duydum. Boyundan büyük işlere kalkışmakta üstüne yok.
Yapmam gerekeni yaptım.
Böyle yapman iyi oldu Pusat. Biz de senin gerçek yüzünü görmüş olduk.
Ben sizden kim olduğumu gizlemedim Hakkı Bey. Polat Alemdar'la geçmişten gelen bağlarım olduğunu biliyordunuz.
Bizi geçmiş değil Pusat. Bugün ilgilendiriyor. Sen bugün burada bulunarak tarafını seçmiş oldun.
Ben hiçbir zaman sizin yanınızda olmadım.
Yalnızca sefirlik için yapmam gerekenleri yaptım.
Sefirliği unut. Ama şunu unutma. Bizim yanımızda olmayan karşımızdadır.
Madem öyle diyorsunuz sefirliği unuturum. Ama Fehmi Bey'in bana dostlarımı kötülemesini asla unutmayacağım.
Sefirlikten vazgeçtiğine göre Pusat, konseyin idaresine teslim ettiğin malını mülkünü de unutsan iyi olur.